Laram, aç bakayım ağzını kuzum. Hadi aç ve ağzını. Hadi kurban olurum. Kuzum, halasının bir tanesi kurban olurum etme böyle. Ne dedi doktor? Bak söyledi ya. Tamam düşük ihtimali varmış ama tüp bebek çare olur dedi ya bazen.
Gülayşe, ablam hadi iki lokma iç. Bak ilaçlarını içmen lazım. Hadi güzelim.
Siz içeri geçin dinlenin. Ben hallederim. Gülayşem. Gülayşem. Güzelim. Yapma böyle. Üzme kendini. Hadi. Hadi bir lokmaya benim için lütfen. Hadi. Hadi benim için ye. Bana bak. Şş. Senin saçının bir teline zarar gelse ben bin defa ölürüm. O hastanede zaman geçmek bilmedi. Ömrümden on yıl gitti. Ben sensiz yaşayamam kızım. Ben sensiz nefes alamam. Bak sen yeter ki iyi ol. Yeter ki yanımda ol. Ben başka hiçbir şey istemem. Yapma böyle. Üzme kendini, beni de üzme. Hadi. Lütfen.
Bizim bebeğimiz olmayacak Barbar. Benim bebeğim olmayacak.
Olmazsa kaderimiz diyeceğiz. Ama doktor ne dedi? Az da olsa bir ihtimal var. Öyle demedi mi Gülayşem? Hem tüp bebek deneriz.
Hangi parayla? Benim durumum herkesinki gibi değil ki. Sen de duydun Barbar, hangi parayla? Çok para lazım. Defalarca denememiz gerek. Çok para lazım.
Ben, ben elimden geleni yapacağım. Elimden gelenin fazlasını yapıp o parayı bulacağım. Sen merak etme, yeter ki sen üzülme. Sana söz veriyorum. Bir yolunu bulup o parayı kazanacağım. Sana söz Gülayşem.